Hadi buradan çıkabiliriz. Evet. Bas gaza, bas bas bas. Evet, çıkamadık. Evet, oradan çıkalım. Çıkmıyor. Diğer taraftan çıkalım. Evet, geri gelelim. İleri gidelim. Arabamız kaldı burada. Çıkmıyor. Evet, ileri gidelim biraz. İnme arabadan, gaza bas gitsin ileri. Hadi ben yardım edeceğim. Hadi. Bin. Evet, aha, araba çıkmıyor. Asaf elle iteliyor. Çıkmıyor. Nasıl çıkartacağız bunu buradan? Çıkartamıyoruz. Burada kaldı. Yardım edeyim mi? Sen arabaya bin o zaman, ben iteleyeyim arabayı. Tamam, hadi beraber iteleyelim arabayı. Ben de çekeyim mi buradan? Hadi. Evet, çıkardık arabayı. Hadi bin arabana. Bin arabana. Evet, hadi gaza bas, araba gitsin. Evet, çık buradan. Bakalım çıkabilecek miyiz buradan? Bas gaza, bas bas. Evet, buradan çıktı.